Merhaba hanımlar. Bugün hep birlikte bir Ramazan pidesini yapıyoruz. Önce yaş mayamızı atıyoruz. Bir kaşık yardımıyla. Ardından sütümüzü ilave ediyoruz. Bir bardak da suyumuzu, bir çay bardağı da yağ ekledik. Yumurtanın beyazı altı ekledik. Bir kahvaltı kaşığı şeker, kahvaltı kaşığı tuz. İyice karıştırarak unumuzu ilave ediyoruz. 3 bardak unumuzu ilave ettik. Bu da 4. bardak. İyice yoğuruyoruz. Hamurumu da bir güzel yoğurdum. 15 dakika mayalamasını bekliyoruz. Hamurumuz mayalandı. İkiye ayırdık. İki beze yaptık. İki tepsiye şekil vereceğiz. Evet, elimizi böyle yağ vura vura tepsiye yayıyoruz. Şekil veriyoruz. Merdaneye gerek yok. Böyle elimizle şekil veriyoruz. Evet, böyle parmak uçlarıyla şekillendiriyoruz. Yağı bandıra bandıra şekillendiriyoruz. 10 dakika bekletiyoruz. Yumurtamızı sürüyoruz. 200 derece fırına atıyoruz. Pidemiz hazır. Sıcak fırına atıyoruz. Pidemiz hazır pişmiş. Afiyet olsun.